Yeşiller ve Sol Gelecek Partisi'nin Fatsa toplantısına katılan Merkez Yürütme Kurulu üyesi Adnan Gölpınar, barış sürecine tam destek verdiklerini söyledi. Gölpınar, yapılacak anayasada eşitlik ve özgürlükçü bir yapıya kavuşması gerektiğini söyledi. Toplumda genel olarak bir iyimserlik olduğuna vurgu yapan Gölpınar, barış sürecini C H P ve M H P'nin tıkadığını ileri sürdü.
Son bir ay içerisinde, Mart ayı içerisinde Türkiye'de müthiş bir değişim oldu. Yani müthiş bir hava değişikliği var. Bir siyasi atmosferde bir iyimserlik var, bir değişiklik var. Yani bu e, barış süreci, İmralı ile görüşmelerin başlamasıyla birlikte Türkiye'de hava birdenbire döndü. Bu sürecin başlamasıyla birlikte e, herkeste bir iyimserlik var. E, bu sorunun, Kürt sorununun çözülmesi gerektiğini herkes ifade ediyor, herkes söylüyor ve herkesin bu sürece mutlaka destek vermesi gerekiyor, katkı koyması gerekiyor ve bu sürece kimsenin e, tıkaç olmaması gerektiğini biz ifade ediyoruz. Mesela Yeşiller ve Sol Gelecek Partisi bu süreci desteklediğimizi, bu müzakerenin devam ettirilerek e, bir an önce silahların susması gerektiğini, barış ortamının ve huzur ortamının sağlanması gerektiğini, bu adımın çok önemli olduğunu ve bu meselenin destekçisi olduğumuzu hepimiz ifade ediyoruz. Ama bunun yanı sıra bu sürece tıkaç olmaya çalışan kimi çevrelerde var. Örneğin M H P başta olmak üzere Cumhuriyet Halk Partisi ve benzeri çevreler de bu sürece tıkaç olmaya çalışıyorlar. Önemsiyoruz, destekliyoruz, katkı veriyoruz. Bu süreç çözülmelidir. Dolayısıyla bu sürecin çözülmesinin ilk adımlarından bir tanesi de mesela anayasa tartışmaları var. Anayasanın eşitlikçi, özgürlükçü bir anayasanın hazırlanmasıdır. Tabii ki bu eşitlikçi, özgürlükçü bir anayasanın hazırlanması sadece yasalarla olabilecek bir mesele de değildir Türkiye'de. Yani anayasayı değiştirebilirsiniz. Önemlidir yani. Değiştirilmesi gerekir. Eşitlikçi, özgürlükçü bir anayasanın olması önemlidir. Ancak e, bu ülkede bu toplumun zihniyetinin de değişmesi gerekiyor. Sadece her şey yasalarla halledilmiyor. Dolayısıyla böylesi bir sürecin başlaması önemlidir ama bu sürecin çözümü de uzun olacaktır. Yani bu, bu süreç biraz uzunca bir süreç olacaktır. Çünkü seksen beşli yıllardan bu yana bir iç savaştır, bir savaştır sürüp gidiyor. Ama bunun barışının da, bu barış sürecinin tesis edilmesinin de, bu Türkiye'nin demokratikleşmesinin de e, epeyce bir zaman alacağını hepimiz bilmek durumundayız. Hepimiz bu sürece ilişkin hazırlıklı olmak durumundayız.